YouTube, hey YouTube, ben Ersin Çakı. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da kendi kullanmış olduğum Texture Pack'i nasıl kurabileceğinizi ve nereden indirebileceğinizi göstermeye çalışacağım. Bunun için arkadaşlar telefonunuzun Android, iOS veya arkadaşlar Windows on Edition olmasının hiçbir önemi yok. Herhangi birine kurabileceksiniz. Tabii ki iPhone, iPad, Android ve sadece ve sadece Windows on Minecraft Beta Edition'da kullanabileceksiniz arkadaşlar bunu. Minecraft'ın P C versiyonunda asla kuramazsınız. Bunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle izlemiş olduğunuz videonun altındaki açıklamalar kısmında indirme linkimiz var. Oradan hemen Texture Pack'imizi indiriyoruz. Tabii Android kullanıyorsanız ben böyle ZArchiver isimli bir uygulama kullanarak bunu açıyorum. Android kullanıyorsanız arkadaşlar genellikle Download klasörüne indirilir indirilenler. Bende de Download klasörüne indirdi. DynamicDuo V iki isimli bu Texture Pack'i görüyorsunuz ekranlarınızda. İndirdiğinizde bu karşınıza çıkacak arkadaşlar. Hemen üzerine bir kere tıkladığınızda aç seçeneği var ve aç seçeneğini aç seçeneğine tıkladığınızda da Minecraft Pocket Edition seçeneğinin ekrana geldiğini göreceksiniz. Buna bir kere tıklamanız durumunda direkt Minecraft'ta açar ve Minecraft içerisine e, Texture Pack'iniz yüklenir arkadaşlar. Ben de failed yazdığına bakmayın ama sizde yüklenecek, merak etmeyin. Zaten ben yüklediğim için orada failed yazdı. Şimdi arkadaşlar Minecraft açılır açılmaz settings kısmına girdiğinizde hemen ekranın solunda Global Research kısmı var. Burayı açtığınızda en altta Texture Pack'imizi görebiliyoruz. Üstüne bir kere tıklamanız durumunda en üste taşıyacaktır. En üste taşınan pack'ler arkadaşlar hemen aktif olduğu için Texture Pack'imiz aktif olmuş olacak buradaki kapatma yerinde. Kapattığımız andan itibaren Texture Pack'imizin şimdi işlendiğini göreceğiz ekranımızda arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş Texture Pack'imiz geldi ve kuruldu arkadaşlar. Şimdi play butonuna basarak buradan herhangi bir dünya oluşturuyorum. Sizler de kaldığınız dünyadan veya yeni bir dünya oluşturarak Texture Pack'in nasıl gö- göründüğünü görebileceksiniz. Creative modunu almak istiyorum. Buradan her zaman gündüz seçeneğini seçip Creative oluşturuyorum ve bakalım Texture Pack'imiz oyun içerisinde nasıl görünecek? Itemlarımız oyun içerisinde nasıl görünecek? Veya arkadaşlar sağlık seviyemiz veya hareket etme butonlarının nasıl göründüğünü şimdi hep birlikte göreceğiz. Evet, suya baktığımızda gerçekten su, e, çok güzel görünüme sahip olduğunu görüyorsunuz. Ağaçların burada çok güzel görünüme sahip olduğunu görüyorsunuz. Kumlar, çimler bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten ben bu Texture Pack'i çok seviyorum. Mesela kazdığınızda toprağı ve toprağın altına doğru indiğinizde arkadaşlar burada diğer taş blokları falan kolaylıkla görebileceksiniz. Peki arkadaşlar bakın şu altta da görmüş olduğunuz gibi item barımız var. Item barımızın da gerçekten mükemmel göründüğünü sizlere söyleyebilirim. Hemen envanterimizi açtığımızda envanterimizdeki blokların da çok güzel bir tasarıma sahip olduğundan bahsedelim. Burada arkadaşlar özellikle ben şunları söylemek istiyorum. Mesela kılıçlarımız arkadaşlar. Taş kılıç, dia kılıç hiç fark etmez, golden kılıç Bakın bunlar nasıl göründüğünü hepiniz tek tek görüyorsunuz zaten. Mesela şunu alalım abi. Şu, ve hatta diyaları alalım. Dia, dia. Aynen dia giysileri alalım abi. Dia giysilerle nasıl göründüğümüze bir bakalım. Ben çok sevdim bu texture pack'i. Kullanırken de çok hoşuma gidiyor. Hatta şuradan bir tane de dia kılıç alayım. Sizler de ekranlarınızda zaten texture pack'in nasıl olduğunu görüyorsunuz. Yumurta görünümlerinin de çok hoş olduğunu söyleyebilirim. Diğer bloklara baktığımızda da zaten arkadaşlar çoğu şey değiştirilmiş konumunda görüyorsunuz. Yeni gelen bloklar veya itemlar e, belki değiştirilmemiş olabilir ama genel anlamda texture pack çok iyi işliyor. Çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Hemen şöyle yapmak istiyorum. Şuradan texture pack'imizi giyelim. Pardon arkadaşlar. E, zırhlarımızı giyelim, söyleyemedim. Zırhlarımızı giyelim. Bir de karakterimize şu şekilde bakalım. Evet, karakterimizi görmüş olduğunuz gibi gerçekten dia giysiler çok hoş ve çok karizma duruyor. Ben bunu çok sevdim. Sizler de bu texture pack'i kullandığınızda muhtemelen seveceksiniz. Evet arkadaşlar, texture pack'in nasıl kurulduğunu sizlere göstermeye çalıştım. Dilerseniz biraz da Windows'ta nasıl kurulur? Gerçi Windows'ta çok kolay arkadaşlar. Yani Windows'ta Windows on Edition Beta'da eğer Minecraft oynuyorsanız, Windows on Edition sürümünü kullanarak oynuyorsanız onda kurulması çok kolay. Şimdi sizlere onu gösteriyorum. Windows sekiz veya Windows on kullanan arkadaşlar DynamicDuo V iki Texture Pack'ini indirdiğinde ekranda bu şekilde görünecektir arkadaşlar. Zaten bunun üzerine sadece iki kere tıklamaları durumunda direkt oyun Windows on Edition Beta sürümünde açılacaktır arkadaşlar Minecraft ve direkt kurulacaktır. Ee, göreceksiniz bu, bu kadar basit, hiçbir fazla, e, şey yok arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi kuruldu. Zaten texture pack'i kullandığım için orada failed yazmasının hiçbir anlamı yok. Yine settings'e gelip buradan, e, tıpkı Minecraft Pocket Edition kullanıcıları gibi Global Research kısmından direkt DynamicDuo V iki seçeneğini en üstte veya bir alta taşıyabilirsiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. Texture Pack'i bu şekilde kullanabileceksiniz. Hemen buradan da sizlere göstermek istiyorum. Bir bakalım Texture Pack'imiz nasılmış, görelim şimdi bunu. Dünyamız açıldı. Görmüş olduğunuz gibi Texture Pack'imizi de ekranlarınızda zaten görebiliyorsunuz. Creative modunda olduğumuz için hemen şöyle envanterimizi açalım. Envanterden sizlere göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın Texture Pack'imiz çok harika görünüyor. Evet, Windows onda gerçekten biraz daha güzel göründüğünden bahsetmek isterim ama hiçbir fark yok arkadaşlar. Yani Android veya iOS kullanıyorsanız, Windows on Beta Edition kullanıyorsanız hiçbir fark yok. Hiçbir değişiklik yok. Bunu da belirtmek gerekiyorum. Hepsi birebir aynı arkadaşlar. Texture Pack'in hiçbir farkı yok. Evet arkadaşlar, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Lütfen videomuza like atmayı unutmayın. Ne kadar çok like, o kadar çok Minecraft öğretici video karşınızda olacaktır. Eğer hala abone olmadıysanız kanalıma abone olarak destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.